Gel sen şurayı tut şöyle. Arkadaşlar.
Ya ben onu
Bir fotoğraf alabilir miyim?
Alın. Bunu yapan bir müdürdür ha. Okul müdürü. Bugün bana yarın başkasına yapacak bunu. Avukatı savunuyor. Nasıl savunuyorsa avukat nasıl avukatsa ben anlamamışım.
yapmış.
Evet.
Bunlar bu halde adam kendini savunamadı. Hakime kendini anlatamadı.
Bugün göt dün götürdüm, bugün götüreceğim.
İki hastane gezdirdim dün ben hastanelerde.
Perşembe, cuma yine götüreceğim.
Üç gün boyunca tekrar götüreceğim hastanelere. Sadece savunmaları bize küfretti. Bize küfretti, bize küfretti. Bu adam size niye küfretti?
Abdül Polat dövmüş, Abdül Polat nasıl? Bu adam kendini kaldıramıyor ki onları dövsün.
Niye durduk yerde?
Elinde bu silahmış. Bir mecburen bunu elinde tutacak.
Demir, demir diyorlar. Bu demir değil. Al, demir değil.
Demir isterse olsun.
Demir değil. Kendini hay böyle durunca şöyle kaldırmak, savurmak mı? Savunmak yetişmiyor ki bile zaten. Görüntüler gösteriyor. Yetişmiyor. Ancak kendilerine ha bize küfretti. Benim anamın böğrüne vurdu, yere indirdi. Senin karını bilmem ne yapıyorum burada. Ee, senin sesin gıkın çıkmıyor diyen adam, benim anam babam onlara küfretti.
He. Evet.
Saygısız karaktersizler. Terbiyesizler. Sizin ananız babanız yok mu? Yaşlılara saygınız yoksa kimseye saygınız yok zaten. Bu vatanda da yaşamayın.
Müdür, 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 okul müdürü.
Biz Türk'üz ya.
Duysun Türkiye, dünya duysun okul müdürü.
Bunu yapan bir de müdürüm diyor ben, memurum diyor.
İki yaşlı ile engelliyi dövüyor.
Memurluktan atılsın.
Bunun sağ tarafı felçlidir.
Atılsın.
Dünya duysun müdürün yaptığını.
Onun yetiştiği evlatlardan, çocuktan hiçbir şey olmaz.
Heh. Müdürün yaptığını dünya duysun, dünya, dünya.
Yetiştirdiği oğlundan belli zaten.
Dünya duysun.
Orada sekiz yaşında kızı bağırıyor, baba yapma diyor. İnsan ondan utanır çünkü o çocuğun geleceğini orada sarsıyorsun.
Çıkmış üstüne al sana, al sana, al sana diyor. Tepikliyor böyle. E şimdi de
Babam boynunu ve belini babam kendi kırmış. Darp etmiş. Kendisi kırmış.
evet.
Diyeceklerim bu kadar artık.
Bu kadar diyecek bir şey yok. Bize adalete bırakıyoruz.
Diyecek başka bir şey yok. Her şey ortada.
Adalete bırakıyor. Adaletin kestiği parmak acımaz.
Yapsın.